Evet, bir önceki videoda aktifleşme enerjisinden bahsettik ve ilgili örnek çözdük. Şimdi aktifleşme enerjisinden bahsettikten sonra egzotermik tepkimelerde ve endotermik tepkimelerde işler nasıl değişiyor onu inceleyeceğiz. Şimdi egzotermik tepkimelerde, egzotermik ne demekti? Isı vererek gerçekleşen tepkimeler. Yani delta H'ı eksiyle başlayan, işte sıfırdan küçük olan tepkimeler. Şimdi bakın entalpiyi nasıl buluyordum? Girenlerin aktivasyon enerjisinden ürünlerin aktivasyonu, yani ileri tepkimenin aktivasyon enerjisinden geri tepkimenin aktivasyon enerjisini çıkartıyordum. Şimdi bakın girenlerin potansiyel enerjisi yüksekti. Ürünlerin potansiyel enerjisi düşüktü. Şimdi delta H eşittir İleri tepkimenin aktivasyon enerjisi eksi geri tepkimenin aktivasyon enerjisi dediğimiz zaman ileri tepkimenin aktivasyon enerjisi bakın şurası. Geri tepkimenin aktivasyon enerjisi ise şurası. Yani ileri tepkimenin aktivasyon enerjisi geri tepkimenin aktivasyon enerjisinden daha küçük. O zaman ben bundan bunu çıkarttığım zaman kesinlikle eksi çıkacak. Eksi çıkacağı için entalpim ne diyorum? Bu egzotermik bir tepkimedir diyorum. Yani sıfırdan küçüktür diyorum. Bakın şu aralık, yani şu aralık bana delta H'ı verecek. Şununla şunun farkı. Ama işaretimle ileri eksi geri yaptığımdan dolayı işaretim eksi çıkacaktır. Burada çok önemli bakın şunlar. Bu tepkimelerde, yani egzotermik tepkimelerde, evet şeklim böyle. Ürünler girenlerden kararlıdır. Bakın mesela bu tepkimede şöyle düşünebilirim. Tepkimeye girenlerle ürünlerin potansiyel enerjilerine baktığım zaman ürünlerin potansiyel enerjisi daha düşük. Potansiyel enerjisi düşük olan, yani enerji, minimum enerji bize kararlılık göstergesidir. O yüzden ben direkt baktığım zaman buradan ürünlerin girenlerden daha kararlı olduğunu görüyorum. Hatta şöyle yapabiliriz. Mesela buraya ben x artı y diyeyim. Buraya da z diyelim. Tepkimemiz şöyle olsun. Bu egzotermik olduğuna göre sıcaklığım nerede? Burada. Ne diyelim mesela 100 diyelim. Ürünlere baktığım zaman girenlerden kararlı mı? Buradan baktım. Şimdi şu ikinci madde için bunu çizdim. Yazdım. Düşük sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır diyor. Ben bunu nasıl bakıyordum? Ben bu sıcaklığı egzotermik olduğu için ürünler kısmına yazdım. Ben bu sıcaklığı düşürdüğüm zaman burası azalıyor bakın. Tepkime bu tarafa doğru kayar o zaman diyeceğim. Tepkime bu tarafa doğru kaydığı için ürünler daha kararlı olacak diyeceğim.
Bunun tam tersini düşünelim bir de. Egzotermik bir tepkimem var. Ve sıcaklığı arttırıyorum. Burada fazlalık olduğu için tepkime bu tarafa doğru kayıyor. Ve egzotermik bir tepkimede sıcaklık artarsa girenler daha kararlı olacaktır diyeceğim. Bakın bu çok karıştırılan bir şey olduğu için bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Hemen egzotermik bir tepkimeme baktım. Hemen bir tane kafadan şöyle egzotermik tepkime yazdım. Bir kere daha göstereyim. Bu egzotermik tepkimede diyorum. Düşük sıcaklıkta. Neresi kararlı bakacağım. Hemen sıcaklığı düşürdüm. Tepkime bu tarafa doğru kayacak diyeceğim. Ürünler kararlı. Yüksek sıcaklıkta diyor. Hemen sıcaklığı arttıracağım. Bu taraf fazlalaştı. Bu tarafa kayacak. Yüksek sıcaklıkta da girenler kararlı diyeceğim. Bu şekilde yorum yapacağız. Şimdi endotermik tepkimeleri inceleyelim. Endotermik neydi? Sıfırdan büyük entalpiye sahip olan artı yük işaretle, pardon, artı işaretle gösterdiğimiz enerjiler içeriyordu. Şimdi baktığımız zaman girenler ve ürünler grafiği. Girenlerin potansiyel enerjisi bakın daha düşük ürünlere göre. Böyle bir durumda ben entalpi hesabı yapmak istiyorsam neydi entalpimin formülü? İleri tepkimenin aktivasyon enerjisi eksi geri tepkimenin aktivasyon enerjisi. İleri tepkimenin aktivasyon enerjisi bakın büyük. Geri tepkimenin ise küçük. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkartırsam ne olur? Artı çıkar. O zaman delta H'ım kesinlikle sıfırdan büyük. Yani endotermik. Bu şekil bana endotermik bir tepkimeyi gösteriyor diyeceğim. Şimdi burada hangisi daha kararlı? Girenler mi, ürünler mi? Potansiyel enerjisi düşük olan girenler ürünlerden daha kararlıdır. Ancak sıcaklık işin içine girdiğinde söylediğim yöntemle yorum yapalım. Buna mesela ben gene x artı y diyeyim. Şuna da z diyeyim. X artı y bu sefer endotermik olduğu için ısılarak gerçekleşmiştir. Yüzü buraya yazdım. Z. Yani şöyle bir tepkime mesela. Burada ben sıcaklığı azalttığımda, yani düşük sıcaklıkta diyor. Sıcaklığı azalttığımda bu tarafa doğru bir kayma gerçekleşecek. Bakın burası azalıyor. Bu bölge azalıyor. O zaman tepkimede bu tarafa doğru bir kayma var. O zaman diyorum düşük sıcaklıkta, yani sıcaklığı azaltırsam girenler daha kararlı olacaktır. Sıcaklığı arttırırsam burada fazlalaşma olacak. Tepkime bu tarafa kayacak. Sıcaklığı arttırırsam da ürünler daha kararlı olacaktır diyeceğim. Bakın bu şekilde karıştırmazsınız. Bunu oturtmanızı istiyorum.